Arkadaşlar bir beni dinleyin. Arkadaşlar! Bırak elindeki kalemi. Sen de bırak o çayı, beni dinle beni. Kerem, hepinizi toplayıp şunları söylememi istedi. Bundan sonra hiç kimse Aksel Varol denen arkadaşla konuşmayacak. Selam bile vermeyeceksiniz. Aksel Varol diye biri yok. Hiç olmadı.
Başka derdi var mıymış?
Var. İstersen DM atayım. Bakın. Bu okulun sahibi benim. Aksel Varol kim olduğunu... Pardon. Daha doğrusu hiçbir olmadığını daha anlamamış. Ama ben onu anlatacağım. Okey. Güzel.
İyi günler. Mehmet Varol'la görüşecektim.
İsminiz?
Demet Yılmaz.
Randevunuz var mıydı Demet Hanım?
Randevum yok ama Mehmet Bey'in oğluyla benim kızım okuldan arkadaşlar. Onlarla ilgili konuşacaktım.
Bir saniye lütfen.
Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Demet ben.
Buyurun.
Ben buraya Aksel'le ilgili konuşmaya geldim.
Gençler, harika bir fikrim var. Çıkışta parti yapıyoruz. Yalnız giriş paralı. Ama karşılığını sonuna kadar alacaksınız. Üstelik müthiş bir eğlence var. Eğlenmeyene de parasını iade ediyorum. Ne oldu lan, korktunuz mu? Aa, ben size ne anlatıyorsam. Şişt, duydunuz herhalde partiyi.
Güzel. Sen hiç akıllanmayacaksın Sayar, hiç.
Benim kızımla Zeynep'le oğlunuz okuldan arkadaşlar. Geçen gece tatsız bir olay olmuş galiba. Tabii tam detayıyla anlatmadı Aksel ama... Ben bir baba olarak sizin bilmeniz gerektiğini düşündüm. Aksel şu an bizde kalıyor.
Öyle mi?
Evet. Zeynep onu o halde görünce bırakmak istememiş yani çünkü eve geldiğinde de çok kötü durumdaydı. Tabii ben de bir anne olarak yani vicdanım el vermez o halde göndereyim. O yüzden eve aldık biz de şu an.
Demet Hanım, bu gerçekten çok tatsız bir mesele. Üstelik oğlumla benim aramda. Bırakalım böyle kalsın.
Yo ben sadece hani...
Ben sizin hassasiyetinizi anlıyorum. Belli ki çok iyi bir annesiniz, çok duyarlısınız. Ayrıca çok da teşekkür ederim. Evinizi açmışsınız Aksel'e.
Yok yani rica ederim. İşte çocukların iyiliği için.
Hı, anlıyorum.
Peki ben o zaman daha fazla meşgul etmeyeyim sizi.
Estağfurullah. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Buyurun.
Mehmet Bey hiç gerek yok. Gerçekten ben kendim gidebilirim.
Olur mu öyle şey, buralara kadar zahmet edip gelmişsiniz oğlum için. Müsaade edin ben de bu kadarını yapayım. Buyurun.
Tekrar teşekkür ederim. Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum. Demet Hanım'ı istediği yere bırak, sonra dön gel.
Peki efendim.
Efendim?
Ha, merhaba Demet. Ya ben Zeynep için bir şeyler almıştım ya, dolap, yatak falan.
Evet.
Ha, işte onu bugün getirecekler bir iki saate kadar falan, ona haber vereyim dedim.
Sağ ol.
Dün gelmediğim için kızgın mısın bana?
Yo, niye kızgın olayım? Yani bir sürü işim var sonuçta, bir şey olmuştu herhalde. Sorun değil yani.
Böyle neyse, ben geldiğimde konuşuruz. Zeynep dersten çıksın, onu da alır gelirim, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz. Gel.
Hocam merhaba. 5 dakika zamanı var mı?
Gel Besim'cim gel.
Hafta sonu bizim çocukların maçı var ya.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok yok, sorun yok. Çinli'den izlemeye geleceklermiş. Haber vermek istersin belki çocuklara.
Aa, tamam sağ ol haber verdiğin için.
Bir şey mi var? Canın sıkın gibi duruyorsun.
Yok. Var aslında ya.
Hayırdır, anlat bakalım, nedir derdin?
Suat. Kerem mi korkuttu lan sizi? Bırak. Şş, söyle bırakacağım oğlum ya.
Kimse konuşmayacak dedi.
Ha. Vay be. Korkusuna bak sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.